Merhaba arkadaşlar. Güncel Oyun bir çekilişe hoş geldiniz. Ama çekilişe başlamadan önce hepinizin yeni yılını kutlamak istiyorum. Umarım 2014 yılı istediğiniz gibi geçmiştir ve 2015 yılı çok çok daha iyi olacaktır. Neyse, böyle kısa bir kutlamadan sonra isterseniz yavaş yavaş çekilişe başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi 4 ayrı kategoriye ayırdım. 4 ayrı oyun için adını alt alta yazdım. Evet, şimdi isterseniz yavaş yavaş çekilişimize başlayalım. Birinci oyunumuz Mark of the Ninja. Hemen kopyalayalım. Ve çekiliş programıyla, burada internetten bulduğum bir programla çekilişimizi yapalım. Evet. Ekliyoruz. Çekilişi. Hadi. Evet. Mr. Last Turk. Mr. Last Turk arkadaşımızı tebrik ediyorum. Ve bu oyunla iyi eğlenceler diliyorum. Şimdi isterseniz hemen öncelikle Mr. Last Turk'ün ismini, evet, işaretleyelim. Ve ondan sonra hemen ikinci çekilişimize, yani Skyrim için olan çekilişimize başlayalım. Yine kopyalıyoruz ve programa ekliyoruz. Çekiliş. Evet, Gerard Chelsea 2@gmail.com. Bu arkadaşı da tebrik ediyorum ve oyunla iyi eğlenceler diliyorum. Şimdi yine olduğu gibi bu ismi işaretliyoruz. Ve hemen üçüncü oyun için çekilişimize başlıyoruz. State of Decay için. Evet, ekliyoruz. Hadi çekiliş. Evet, kadirbakar@hotmail.com. Kadir arkadaşa da teşekkürler katıldığı için ve bu oyunla iyi eğlenceler diliyorum. Diğerlerinde olduğu gibi de hemen bu ismi işaretleyelim ve son oyunumuz için Age of Empires için çekilişe başlıyoruz. Ops, hay aksi. Evet. Bir. Ne oldu? Şimdi tekrar. Hadi. Evet. Melih Ertan. Kendisini kutluyorum ve oyunla iyi eğlenceler diliyorum. Evet arkadaşlar, hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Ve kazanmayanlar için şunu söylemek istiyorum. Hiç üzülmeyin. İlerideki çekilişlerde daha büyük şansınız olabilir. Çünkü bu çekilişler devam edecek. Ve umarım daha iyi ve daha güncel oyunlar kazanabileceksiniz. Evet, şimdilik tekrar teşekkürler ve hepinize iyi yıllar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Seyrettiğiniz için teşekkürler.